Yusuf Hemedânî 1048 veya 1049 yılında Hemedan'da doğdu. 18 yaşındayken ilim tahsili için Bağdat'a gitti. Birçok önemli alimden ders aldı. Bağdat'ta kaç sene kaldığı ve buradan ne zaman ayrıldığı bilinmemektedir. Yusuf Hemedânî, orta boylu, buğday benizli, kumral, sakallı, zayıf bir zat idi. Eline ne geçerse muhtaçlara verir, kimseden bir şey istemezdi. Herkese karşı çok iltifat eder, yumuşak ve merhametli davranırdı. Yolda yürürken bile Kur'an-ı Kerim okumakla meşguldü. Hoştu denilen yerden camiye gelinceye kadar bir hatim okur, mescit kapısından Hasan Endâkî ve Hoca Ahmed Yesevî hanesine varıncaya kadar Bakara suresini okurdu. Geri dönerken Al-i İmran suresini bitirirdi. Arada bir yüzünü Hamedan'a çevirir ve çok ağlardı. Salman-ı Farisi'nin asasıyla sarığı kendisindeydi. Her ay başında Semerkant alimlerini çağırarak onlarla sohbet ederdi. Bir taraftan da köylülere ve yanına gelen herkese doğru din bilgilerini öğretmeye çalışır, insanlarla uğraşmaktan, onları yetiştirmek için çalışmaktan hiç sıkılmazdı. Diğer taraftan ağrılara ve yaralara ilaç yaparak herkesin derdine deva bulmaya çalışırdı. Böylece maddi ve manevi hastalıkların tabibi, mütehassısı olduğunu ispat ederdi. Talebelerine ve kendisini sevenlere daima Hazreti Muhammed ve Eshab-ı Kiram'ın yolundan gitmelerini tavsiye ederdi. Kalbi bütün mahlukat için derin bir sevgiyle doluydu. Gayrimüslimlerin evlerine giderek onlara İslamiyet'i anlatırdı. Her şeye sabır ve tahammül eder, herkese karşı muhabbet gösterirdi. Altın ve gümüş eşya kullanılmasına müsaade etmez, fakirlere zenginlerden daha fazla itibar ederdi. Zühd sahibiydi. Dünyaya ehemmiyet ve kıymet vermezdi. Odasında hasır, keçe, ibrik, iki yastık ve bir tencereden başka bir şey bulunmazdı. Talebelerine dört büyük halifenin menkıbe ve faziletlerinden bahseder, onlar gibi ahlaklanmalarını nasihat ederdi. Daha sonra İsfahan'da hadis dersleri aldı. Fıkıh ve kelam tartışmalarından sıkılıp tasavvufa yöneldi. Tasavvuf eğitimini tamamladıktan sonra Merv'de bir tekke açarak irşat faaliyetine başladı. Tekkeye sufilerin yanı sıra alimler de geliyordu. Sürekli bu tekkede kalmayıp irşat için birçok şehre seyahat eden Hemedani, 1112'de Büyük Vaiz ve Sufi unvanıyla tekrar Bağdat'a döndü. Daha önce ders okuduğu Nizamiye Medresesi'ndeki vaazları halktan büyük ilgi gördü. 1140 yılında Başur yakınlarında vefat etti. Mezarı bugün Türkmenistan sınırları içinde Merv yakınlarında olup Hacı Yusuf adıyla bir ziyaretgahtır. Yusuf Hemedani birçok mürit yetiştirmiştir. Meşhur şair Senayi, Rayüddin Ali Lala'nın babası Şeyh Saîd Lala ve Ebu Salih Abdullah Et-Tabaki Er-Rumi onun önde gelen müritleri arasında zikredilir. 60 yıldan fazla süre insanları irşad eden Yusuf Hemedani, Hâce Abdullah-ı Berakī, Hasan-ı Endâkī, Ahmed Yesevî ve Abdülhâlik-i Goncdavânî gibi büyük veliler yetiştirdi. Bunlardan Ahmed Yesevî, Türkistan tarafına göç edip insanları irşad ederek büyük hizmetlerde bulundu. Yusuf Hemedani bütün dostlarına, talebesi Abdülhalik-i Gücduvani'ye tabi olmalarını söyledi. Kendisinden sonra bu talebesi insanlara doğru yolu gösterdi. Bir gün bir kadın ağlayarak Yusuf Hemedani'nin huzuruna geldi ve "Oğlumu Bizanslılar esir etmişler" dedi. Kadına sabredin cevabını verdi. Kadın sabredecek halim kalmadı sözleriyle karşılık verince, "Ya Rabbi, bu kadının oğlunu esirlikten kurtar, üzüntüsünü neşeye çevir" diye dua etti. Kadın dönünce oğlunu evinde buldu. Hayret etti. Oğluna "Anlat evladım, buraya nasıl geldin?" diye sordu. Oğlu, "Biraz evvel İstanbul'daydım. Ayaklarım bağlı olup başımda muhafız vardı. Aniden bir kimse geldi, beni kaptığı gibi bir anda buraya getirdi" dedi. Yusuf Hemedani hakkında uygunsuz sözler söyleyip onu kötüleyen biri vardı. Bu durum Yusuf Hemedani'ye intikal edince üzüldü ve yakında cezasını görür dedi. Birkaç gün içinde o kimse eşkıyalar tarafından öldürüldü. Bir defasında da Yusuf Hemedani insanlara vaaz ederken iki kimse gelip "Sus, yanlış şeyler söylüyorsun" dedi. "Asıl siz susunuz, size diri denmez" diye cevap verdi. O anda o iki kişi orada ölüverdiler. Yusuf Hemedani'nin böyle çok sayıda keramet ve faziletleri günümüze kadar nakledilmiştir. Dini emirlere son derece bağlı olan Yusuf el-Hemedani, saf ve temkini esas alan bir tasavvuf anlayışına sahipti. Nakledilen kerametleri olsa da o bunlara iltifat etmez, sekr ve vecdin tesiriyle zuhur eden ölçüsüz söz ve davranışları doğru bulmazdı. Nitekim Ahmet el-Gazali'nin bazı söz ve davranışlarını beğenmediği, eğer Hallaç marifeti hakkıyla bilseydi enel hak yerine enet türab derdi dediği bilinmektedir. Bu devir geçer ve gerçek şeyhler ahirete göçerse selamete ulaşmak için ne yapalım diye sorulduğunda onların eserlerinden her gün 8 varak okuyun diye cevap vermiş. Bu söz Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliya'yı kaleme almasına vesile olmuştur. Batinilerle mücadele eden Selçuklu hükümdarı Sultan Sencer'in Yusuf Hemedani'nin tekkesine 50.000 dinar göndermesi bu dönemde diğer Sünni alim ve mutasavvıflar gibi onun da devlet tarafından desteklendiğini göstermektedir.
TRT ekranlarında yayımlanan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde canlandırılan Yusuf Hemedânî bir kez daha gündeme geldi. Önde gelen din alimlerinden tasavvuf yolunda ilerlemesi, kendinden sonrakilere örnek olmasıyla unutulmayan isimler arasında.